Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz.
Hadi başlat.
Bakın, bak orada Ela var. Bakın bakın. Gördünüz.
Bakın şu lacivertli benim.
Şu mavi olan var ya. Evet.
Evet.
Ela katil olarsan sana söylerim. Katil misin Ela?
Bilmem.
Ela bak. Yanıma gelme. Yanıma gelme. Yanıma gelirsen seni öldürürüm. Allah, birileri geliyor. Sanki. Aa, ben masum görevi yapıyorum.
Sosi. Sosi.
Ama düğmeye bastılar.
Wow.
Niye ki?
Bir bakalım kimmiş.
Ela. Bak sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Ela. Ela sen bu muydun? Ela beyaz. Ela bak.
Evet. Bakalım.
Senden çok şüpheleniyorum. Sana oy verdim.
Hayır, ben de sana oy vereceğim o zaman. Ne kadar kötüsün ya.
Ela ama biz Gamze'yle katil olduğumuzu söylüyoruz. Bak katil misin söyle ya.
Ya ama Ömer öyle tadı kalmaz ki.
Aa tamam ya.
Kimse bir şey söylememiş.
Senin yazına bakıyorum.
İstersen böyle yazayım mı skip diye atlayın.
Bakayım. Dur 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 dur. Ela. Ela.
Ya benim bak senin yüzünden ben gidecektim ha.
Hayır seni atmadılar. Bak bak atmadılar.
Biliyorum ama yani bana oy verme. Bana oy verirsen ben giderim.
Tamam ya.
Benim gitmemi mi istiyorsunuz?
Ben sana çok şüpheleniyorum. Çünkü söylemiyorsun.
Ben imposter değilim. Oldu mu?
Tamam. Hayır. Hayır. Yapacağım bana ne?
Görev
Ben görev falan yapmıyorum. Son görevim kaldı. Ela.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Ya masum görevini yeni yapmıştı.
Oh my god. Pembe şey girdi. Pembe security'ye girdi.
İtiraf.
Neydi lan onun adı? Pink. One.
Ben kendime oy vereceğim. Çünkü kendim...
Hayır, pink pink.
Pink me.
Pembe. Şuna vereceksin.
Tamam.
Yellow, purple.
Sen kamerada o pembe kestiğini mi gördün?
Sence?
Söyle.
Ha? Pembe şey girdi. O gizli yere girdi.
Kırmızının Türkçesi ve ay Türkçesi kırmızı.
He. Bye bye.
Ay Türkçesi.
İşte.
Ay İngilizcesi.
Yes.
Ve ben
Hmm.
Aa, sen katil değil misin?
Ya gördün mü?
Üzgünüm Ela. <laughs>
Düştüm dondurma. Öldün mü?
Kaç kişi?
Oh.
Ela süreyi başlattım.
Tamam. Dur, birileri geliyor, biraz bekleyelim.
Arkada çabuk, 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 çabuk,
Ve geliyor. 10 kişi olduk.
Tamam başlat.
Mı?
çabuk.
Bastım zaten.
Dondurma.
Tamam. Bakmayacağım. Bakmayacağım.
Bağırma.
Bakmayacağım. Bana ne? Sen bakarsan bak çok kötü olur.
Anti at.
Öldürelim yemin ediyorum. Yine katil değilim. Yine katil. Ela ne haber? Ben senin yanına geleceğim. Mor katil. Mor katil. Mor katil. Mor katil.
Tamam. Purple in.
Mor katil. Mor katil. Bak kırmızı öldü. Mor katil. Ela, Ela mor, mor, mor. Herkes mor de. Mor. O gizli yerden de gizli yerden. Çünkü mor, mor. Ama tabletten çıkamıyor muyuz Ela şimdi?
Bilmiyorum.
<laughs>
Bakıyorum. Sadece beyazlı oy vermiyor.
Yeah.
İnşallah imposter'dır. Yoksa ben elenirim bak, beni elerler. Bir bakıyorum.
Niye söylemedi?
Evet. Ben de anlamadım. Galiba o imposter.
Yeah!
Sen mi imposterdın? Sen niye bana yalan attın?
Evet. Çünkü sen bana göstermemiştin onu. Ben de görseydim bir kere de seni nasıl olduğunu. Ela.
Tamam.
Ela sen ninja ol, ben hırsız. Ninja. Başlattım. Baya başlatacağım. Bak bu saçma saçma isimler bak. Gördün mü? Saçma saçma isimler veriyorlar.
Evet.
Niye ki?
Diyor sandım. Bilmiyorum. Bunlar öyle koymuşlar.
Başladık. Şşş.
Ama Kan. Senin adın da Kan Style değil mi?
Ama ben katilim. Ama ben bir kere katil oldum.
Ben de katil değilim.
Ben katil impostor bir kere oldum. Niye bir kere oluyorum? Görevler yapacağım. Bir tane görevim var. Yoksa sen mi kes?
Hayır, ben kesmedim.
Ela bak, ben uzaklaşsam çok iyi. Ela bak. Sen kim?
Hı?
Ben sana çok şüphelendim.
Hayır, ben değilim ya.
Tamam ya. Tamam. Ben kendimden şüphelendim. Çünkü ben katil gibi gözüküyorum.
Purple'a ver, purple'a.
Purple'a vermiyorum. Kendime oy veriyorum.
Mora. Ya deli misin? Neden kendine oy veriyorsun?
Çünkü kendimden şüpheleniyorum.
I team purple.
Ya bebek çok tatlı, şu bebek var ya bebek. Ben kendime oy vermişim baksana. <laughs>
Vay, 2 2. Bak kanka demişim. Ömer bak, bir dahaki seferine mora ver, tamam mı?
Tamam, mora vereceğim. Şey.
Hı. Yoksa ben giderim ha, sana söyleyeyim.
Oyundan çıkar mısın?
Evet, beni elerler.
Ezerler mi?
Evet.
Böyle çiğ çiğ yerler mi?
Evet.
Tamam. Ben biliyordum ele alacağını. Ben biliyordum ele alacağını. Yemin ediyorum biliyordum ele alacağını. Aa yani ne demek oluyor? Ben biliyordum ele alacağını.
Ömer, bu son tur olsun mu aşkım?
Tamam. Daha sonra geleceğiz.
Çünkü çok uzun süresi arkadaşlar sıkılır.
Hadi. Son tur. Hayır. Bakmayacağım. Bakarsan çok kötü olur. Öldürürüm seni.
Sen impsin değil mi?
Yiyeyim. Görevler yapacağım bana ne? Baş.
Sen impostersın. Evet. Seni yalancı.
Hayır. Hayır. Ben oldum yalancı.
Ömer neden öldürdün?
<laughs>
Seni pislik. Bak, kırmızı gördü. <gasps> Kırmızı.
Ha ha.
Şey de red yaz, kırmızı yaz.
<laughs>
Kırmızıya oy ver. Keşke benim mesajlarıma göre. Beni neden öldürdün?
Sen bana orada çakallık yapmıştın. <laughs>
Bir de yaramaz.
Son tur olsun. Eğer katiller kazanırsa...
Sen de turuncu impostersın değil mi?
Hayır.
Sen de kırmızı impostersın çünkü kırmızı şey yapmadı. Evet. Sen de kırmızı.
Hayır bak. Bak kırmızı masum. Bak ben görüyorum masum. Çünkü beyaz yazı var. Masum. Sadece sarıda kırmızı yazı var. Çünkü.
Sen moru da mı öldürdün? Seni gidi yaramaz.
Hayır, moru öldürmedim.
Sen sadece beni mi öldürdün?
Aga. Ben kırmızı ya. Katiller kazandı.
Bak yanarım.
Elacığım. Bay bay. Bir yılın daha sonuna geldik.
Sen? Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir yılın daha kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.